Merhabalar değerli arkadaşlar. Dünkü videomuzda Avrupa Tarihi konu anlatım videomuzda en son Merovenj ve Karolenj ıslahatlarına gelmiştik arkadaşlar. Evet, burada Merovenj ıslahatlarına bir bakalım. beş ve sekizinci yüzyıllar arasında Franklarda yaşanmış bir ıslahat hareketidir. Değerli arkadaşlarım, burada birinci Clavius var. Bu çıkmış Ö A B T tarih sorumuzda aynı zamanda çıktı, yakaladık. birinci Clavius Frankları tek çatı altında toplamış ve Avrupa'nın da ilk Katolik kralıdır Merovenj ıslahatları döneminde. Karolenj Hanedanı ve ıslahatlarına bakalım arkadaşlar. Şöyle kağıdımızı tutalım. İlk kralları Kısa Pepin. Sorularda pek gelmez. En tanınmış olanı da Şarlman'dır arkadaşlar. Şarlman kimdi? Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun kurucusuydu. Verdun Antlaşması'yla üçe bölünmüşlerdi. Almanya, Fransa ve İspanya değerli arkadaşlar. Bu arada altın mühürlü ferman sorularda geliyor. Yaprak testlerde bile geliyor. Nedir bu? İki, iki şey bileceksin. Altın mühürlü ferman dördüncü Karl dönemidir. Bir de Kutsal Roma'da tahta çıkış düzene girmiştir. İmparatorluk seçimi bir düzene bağlanmıştır değerli arkadaşlar. Peki. Gelelim feodaliteye. Şimdi arkadaşlar hep duyarız, tarih derslerinde hep duyarız. Feodalite ve skolastik düşünce Orta Çağ dünyasına hakim olmuştur deriz. Kavimler göçüyle başladı deriz. Doğru. Arkadaşlar feodalitede bir toprak var. E, Orta Çağ'da o toprağa fief diyorlar. Ve o toprağı yöneten bir yönetici var. Süzeren diyorlar. O toprak üzerinde yönetilen bir halk var. Vassal diyorlar. Ve o süzerenin yani yöneticinin askeri var, toprağı var, şatosu var. Merkezdeki krallar da söz geçirmekte zorlanıyorlar. İşte buna feodalite denir. Şimdi arkadaşlar feodalitenin kurumsallaşması dokuzuncu yüzyıldır. Ve bakın buradaki ilklerde olası sınav sorumuz var. Feodalite ilk olarak nerede ortaya çıktı? Fransa'da. Ana vatanı Fransa'dır. En güçlü olduğu yer İspanya, en zayıf olduğu yer İtalya ve en uzun süre devam eden, en geç sona eren ülke de Almanya'dır arkadaşlar. İngiltere'ye de taşınmıştır elbette. Kardeşlerim feodalite, feodalite yapan üç şey var. bir. Yerellik. iki. Bölünmüşlük. üç. Otarşik. Otarşik Türkçesi kapalı ekonomi. Bölünmüşlük var, yerellik var. Bir de bunlar ihracat ve ithalat yapmıyorlardı. Yani ekonomileri kapalı bir sistemdi. Buna da otarşik ekonomi deniliyor değerli arkadaşlar. Ve toprağın mülkiyeti kimindir? Soylularındır değerli arkadaşlar. Peki. Bakın şuradan devam edelim. Bir şey göstereyim kardeşlerime. Şurası. Feodalitede yerellik, bölünmüşlük, bir de kapalı ekonomi. Üç karakteristik özelliktir. Ve toprak soylulara aittir. Kapalı ekonomiye de otarşik ekonomi diyor. Halk sınıflara elbette ki ayrılmış. Peki feodalite niye zayıfladı hocam? Haçlı seferlerinde birçoğu hayatını kaybetti. Top ve tüfek kullanıldı. Güçlerini kaybettiler. Şatoları yıkılmaya başladı. Peki top ilk kez nerede kullanıldı arkadaşlar? Yüzyıl Savaşları içinde Crécy Meydan Savaşı'nda ilk kez İngilizler kullanmıştır. Osmanlı'da ise Batı'da ilk sava- Batı'daki savaşlarımızda top ilk kez birinci Kosova Savaşı'nda birinci Murat, Doğuda top ve tüfeğin kullanılması da Otlukbeli Savaşı yani Fatih dönemi. Coğrafi keşiflerde zenginliğin kriteri değişti. Değerli madenler zenginliğin yerini aldı. Toprak artık zenginlik ölçütü olmadı. Bu da feodaliteyi zayıflattı. E bir de özgür düşünce, hümanizm, Rönesans, aydınlanma çağı. Elbette ki bunlar feodaliteye büyük darbe indirdi. Bir de Fatih'in şahika topları da yıkılmaz denilen şatoları yıkmaya başladı arkadaşlar. Feodalitede ve Orta Çağ Avrupa'sında biliyorsunuz halk sınıflara ayrıldı değerli arkadaşlarım. Ve şuradaki kelimelerimize dikkat. Daha önce çıkmış K P S S sorularımız var, yakaladık. Süzeren yönetici süzüyor. Böyle bir süzüyor, yönetecek birileri arıyor. Vassal vassal geziyorlar. Köylüler, köleler. Fief'te toprak sistemi. Tekrar edelim. Fief toprak. Yönetici süzeren süzüyor. Yönetecek bir, yönetilecek birilerini arıyor. Gözlerini böyle süzmüş. Vassal da arkadaşlar ya da self köylü ya da köle. Bakın şimdi burada da bir olası bir sorumuz var. Asillerin e, hiyerarşik statüsü. Değerli arkadaşlar şimdi baş harflerine bakın. Biraz saçma ama bir şifremiz var, işe yarayacak. Bak K D M. Kadim, Kadim, Küboş. Kadim, Küboş. Kral, Dük, Markis, Kadim, Kont, Baron, Şövalye, Küboş. Kadim, Küboş. Tamam mı arkadaşlar? Ve rahipler vergi vermiyor, askerlik yapmıyorlar. Kardeşlerim, kilise ve papalık konusuna bakalım. Orta Çağ Avrupa'sında kilise papalık en önemli siyasi ve dini kurumdu. on iki havariden Aziz Petrus'un Roma'da ölmesinden sonra başa geçenler Papa oldu ve merkezi de Roma oldu. Değerli arkadaşlarım, bakın şu cümle olası bir sınav sorunuz. Papalık makamı Orta Çağ Avrupa'sının en önemli dini ve siyasi kurumudur. Bak hocam, Orta Çağ'ın en önemli siyasi olayı Haçlı Seferi, siyasi olayı. En önemli siyasi kurumu ise papalıktır. Çünkü imparatorlara taç giydiriyor. Ve değerli arkadaşlar, işte Katoliklerin liderine Papa, Ortodoksların liderine Patrik diyoruz. Birinin merkezi Roma, diğeri İstanbul. Ve Hristiyanın en eski mezhepleri Katolik, Ortodoks, Arianizm, Nastorizm ve Monofizm. Bunlar eski mezhepler. Ama daha sonra e, bu reform hareketleriyle reform hareketleriyle İngiltere'de Anglikanizm, Almanya'da Protestanlık, Fransa'da Kalvinizm, İskandinav ülkelerinde de Presbiteryen sonradan ortaya çıkan mezheplerdir. Ve Papa nasıl siyasi güç oldu arkadaşlar? Şöyle, şimdi Papa imparatorlara taç giydiriyor. Mesela Şarman'a üçüncü Leon'un taç giydirdiğini biliyoruz. Kiliselerin geniş toprakları vardı, servet onların kontrolündeydi, Haçlı seferlerine öncülük ediyorlardı, eğitim onların kontrolündeydi. Kendilerine karşı çıkanları da afaroz ediyorlardı, enterdi yapıyorlardı. Bir kişi atarsan afaroz, topluma atarsan enterdi, mahkemede yargılarsan engizisyon. E, bir de cennetten toprak satıyorlardı, endüljansları da vardı. Dolayısıyla güç onlarda, ekonomi onlarda, siyasi güç onlarda, dini güç onlarda, eğitim onların kontrolündeydi.
Arkadaşlar Haçlı Seferleri, Rönesans, Reform, Aydınlanma Çağı, top ve tüfek kullanımı tabii ki e, ne yaptı arkadaşlarım? Feodaliteyi bitirdi. Ama bilimsel gelişmelerin olduğu Haçlı Seferleri, Rönesans, Reform ve Aydınlanma Çağı kilise olan güveni de elbette ki azalttı. Diyeceksiniz hocam Haçlı Seferlerinde nasıl bir bilimsel gelişme var? E, Batı Hristiyan dünyası Doğu İslam dünyasından kitapları aldı, götürdü, tercüme etti. Birçok icadı da bu savaşlarda öğrendiler. Arkadaşlar Hristiyanlık konsüllerinden hızlıca bahsedelim. Ya benim önerim şöyle, yani isim olarak neler olduğunu bilin. İznik konsülü var, İstanbul konsülü var, Efes var. Şu üçü çok önemli. İznik, İstanbul ve Efes konsülü arkadaşlar. Bir de şuradan bir iki tane göstereyim arkadaşlarıma. Şurada tabii ısınmadan dolayı çok okunmuyor ama Kadıköy konsülü arkadaşlar. İznik konsülü yine sayıca devam ediyor birinci, ikinci diye. Mesela ikinci İznik konsülünde ikonlar yani resimler serbest bırakılmıştır. Bir de Bizans İmparatoru üçüncü Leon'un ikonları yıktığını, ikon yıkıcısı olduğunu da biliyoruz. Afaroz neydi arkadaşlar? Bir kişiyi dinden atmak, enterdi bir toplumu ülkeyi atış atmak. Endüljans cennetten toprak satmak arkadaşlar. Evet, hani Martin Luther gidip şey der ya, papazların önüne çıkar der ki, halkın önüne de çıkar der ki, arkadaşlar Martin Luther der, arkadaşlar der, cehennemin bütün tapusunu ben satın aldım, cehennemi ben satın aldım. Dolayısıyla sizin cennete para vermenize gerek yok. Zaten cehennem benim olduğuna göre cennete otomatikman gideceksiniz. Endüljans'a para vermeyin der. Kim der? Martin Luther. Engizisyon Mahkemesi'nin kelime anlamı nedir hocam? Kutsal büro demek. Ve nerede uygulanmamıştır? İngiltere'de yoktur. İspanya'da büyük katliamlara da imza atmıştır değerli arkadaşlar. Bir de şurası. İkon neydi arkadaşlar? Dini tasvir ve resimlerdi. Bizans İmparatoru üçüncü Leon tasvir yıkıcıdır. Bir de dörtlü İncil'i bilseniz yeterli. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İncil'leri arkadaşlar en önemli Hristiyanlık kaynakları olarak kabul ediliyor. Şimdi çok önemli bir şey geldik. Olası bir alan tarih sorumuz var. Orta Çağ dini hareketleri. Hocam Fransiskenlerin akademisyenler tarikatı olduğunu bileceksin. Dominikenler düşünür bak. D, D. Dominiken düşünür. Fransisken akademisyen. Tamam mı arkadaşlar? Ve Paris Üniversitesi ile Batı Avrupa'nın ilk üniversitesi olan Bologna Üniversitesi bu fikirlerin ana merkezi. Arkadaşlar bir de Hospital, Hospital tarikatı var. Buna Şövalyeler tarikatı diyorlar. Sisteryan, hani zaten İngilizce'de sister, kız kardeş. Sisteryan rahibeler tarikatı, Agustinyenler de dilenci tarikatı olarak önümüze geliyor arkadaşlar. Fransisken, akademisyen, Dominiken düşünür, unutma. Cluny tarikatı Haçlı seferlerine de öncülük eden tarikattır. Bak Cizvit değil. Haçlı seferlerinde Cizvit yok. Haçlı seferlerinden sonra kurulacak. Uyanık ol. Haçlı seferlerine öncülük eden Cluny tarikatı, Clermont konsülü Papa ikinci. Urban, Papaz Pierre L'Ermite'tir. Fransa'da ortaya çıktı Koloni tarikatı dokuz yüz on yılında. Cizvit tarikatı ise on altıncı yüzyılda ortaya çıkıyor ve Osmanlı'daki ilk yabancı okul olan Saint Benoît Koleji'ni de Cizvit tarikatı kurmuştur. Evren Kentler tarikatı nedir hocam? Skolastik felsefeye karşı çıkan ilk tepkiyi ortaya çıkartan grup bunlardır. Evren Kentler akımıdır ve Bologna Üniversitesi de ortaya çıkmıştır. Tamam? Ve değerli arkadaşlarım şurada Avignon dönemi neydi? Papalığın merkezinin Fransa'ya taşınması. Diğer adı Babil Esareti de ilk videoda verdik. Papalık gücünü geri kazanmak için konsüller dönemini uygulanmıştır. Pisa ve Basel konsüllerini özellikle tarihçi kardeşlerin bilmesi gerekiyor. Şurada bir iki önemli bilgi var arkadaşlar. Ee, Antalya'daki Saint Pierre Kilisesi dünyanın ilk kilisesi olarak kabul edilir değerli arkadaşlar. Ve ilk kez Hazreti İsa'nın dinine inananlara da Hristiyan kelimesi Antakya'daki Saint Pierre Kilisesi'nde Hristiyan kelimesini kullanma burada başlamıştır değerli arkadaşlar. Hemen şuraya dönüyorum arkadaşlar. Bilim ve sanat diyorum. Ve hemen şurada mimariye geçiyorum. Roman ve Gotik sanatı. Videoyu bitireceğim. Roman sanatı da Gotik sanatı da Fransa'da ortaya çıktı. Senin dikkat etmen gereken şey Barok orta çağ değildir. bin altı yüzde başlamış. Anlamı da düzensiz inci. Barok orta çağda yok. Orta çağda ne var? Roman ve Gotik sanat var. İkisi de Fransa'da ortaya çıktı. Roman'de mekan çok büyük, pencereler küçük, kasvetli ve karanlık yapılar var. Gotik'te pencereler büyüyor, aydınlanma artıyor ve süsleme artıyor. Meşhur Notre Dame Katedrali Fransa'da, İngiltere'de Westminster Hall ya da Westminster Katedrali Gotik sanatının en önemli örnekleridir değerli arkadaşlar. Barok tarzı orta çağda değildir. Dikkat et, kelime anlamı da düzensiz inci. Peki bir sonraki videoda arkadaşlar bilim insanları ve Haçlı seferlerinden bahsedeceğiz. Allah'a emanet olunuz.